Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Clash Royale oynuyoruz. Bahsettiğim gibi, anlattığım gibi arkadaşlar. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Evet. İlk önce desem gösteriyorum, böyle desem. O zaman başlıyoruz. Başladık. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videomuzları izlemeyi unutmayın, videolarımı. Çok sevinirim ben arkadaşlar. Ben. Yani işte Brawl Stars attığım video atağımızdan yadigar videosu var ya, işte o çok iyi beğeni alacak. Alsın arkadaşlar lütfen. Çok iyi bir video oldu bu arada, haberiniz olsun. Ve haberiniz olsun arkadaşlar. Lan adam alıyor bizi ya şurada. Bizde atabarı var. Atamızda yadigar, bizde atabarı var. Arkadaşlar hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Lan! Siz ne ara geldiniz oğlum? Evet, hallettik. Oy oy, al al al, mega şövalye al. Helal be. Helal Allah. Abi yapmasanız ne olacak ya? Söz verseydiniz bir kere. Aldı o kuleyi abi ya. Aldı ya. Ben bugün çok kötü oynuyorum ya. Oh be, tamam. Amına ki. Atamıza yadigar, bize atabarı var. Atamıza yadigar, bize atabarı var. Evet arkadaşlar. Abi ya, bugün çok kötü oyun.
Hadi. Oy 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 bir sürü. Ama biz onu yaparken adam orada ne iyi oyundu yazıyor bir de ya, terbiyesiz. Treye bak ya. Mala bak ya. Allah Allah. Adamı mı adam yaparız biz, değil mi kardeş? Çünkü bir şey düzelteceğim destede. Şunu çıkar. Lan. Şunu çıkar. Onun yerine kardeş bunu koy. Hazır mıyız? Değil. Şaka şaka hazırız. Başlıyor muyuz? Başlamıyoruz. Şaka şaka başlıyoruz. Hadi bakalım. Bok gibi bir adam. Çıkın evim bol şans yazıyor ya. Yo. Oh. Yo. Oy oy bir sürü şey var. Ben bunu ki ay aldık ki <laughs> adam mezarlık koydu bir de adam ya. Terbiyesiz, utanmaz, ahlaksız. Aldık ya oğlum, aldık aldık, boşuna uğraşıyor adam ya. Oraya saldırmıyormuş işte kardeş. Baba patlayacak. Patla patla patla. Patlıcan gibi patla. Bizde ataları var. Atamıza yadigar. Bize ataları var. Bize ataları var. Ataları var. Hadi. Hadi. Al bakalım. Al sana. Abi ya yapma. No, skeletons, no. No play skeletons, no. Oh tamam. Oh be tamam. Bitti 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 tamam. Hayır. Oh nasıl tek oldu ya? Nasıl 450 can vurdu abi? Hileli ya. Hadi şerefsiz. Şerefsiz.
Oha. Oy, aldık aldık aldık, çatladı. Çatladı, çatır çutur çatır çutur aldık hepsini ya. <laughs> Ne oldu lan? Alem geçtim bebek. Bebek ya. Bebekmiş. Oo, aldık aldık. Aa, lütfen. Lütfen iyi bir şey. Bir kere iyi bir şey. Brawl Stars'ta çıkıyor zaten. Hadi bakalım. Efendim. Evet. Bir dakika bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Açalım zaten bir yıldız yaz. Tek yıldız yaz abi. İnanamıyorum. Tek yıldız yazdı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son turumuza giriyoruz. Arkadaşlar 7 gün boyunca uzun video atamıyorum. Hep short videosu atıyorum. Kısa, kısa video yani arkadaşlar. O zaman son turumuza başlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şarjım da 20 10 10 20 20. Hadi. Hadi bakalım. Dur arkadaşlar dur. Hadi bakalım. Allah Allah dur. Abi hiç ayıp oldu mu ya? Ayıp olmadı hiç. Hadi bakalım. Sakin olsanız bir ya. Ayol sakin olun ya. Durun. Dolmuyor ya. Dolmuyor abi. Dolmuyor. Aldı. O almadı. İlk balonu atayım ben. Aldılar. Hayır. Bık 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 bık.
Bıktım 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 bıkkın dıkkın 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 dışkın dışkın dıgılı dıkkın dışkın dıgılı gılış dıkkın dışkın dıgılı gılış dıkkın dışkın dıgılı gılış. Allah'ınızı seviyorsunuz. Al şunu ya. Al şu kuleyi. Al, alamayacak kesin. Al lütfen al. Al. Yes. Lan. Ya bir hayır. Delireceğim ya. Delireceğim abi. Mega şövalye al. Yes be. Alamayacağız oğlum. Şu. Hayır hayır ya hayır. Hiç oldu mu ama? Hep saldım ben, saldım. Alamadık. Ve video burada biter. Arkadaşlar umarım beğenmişsiniz videomu. O zaman görüşürüz ve bay bay. Beni Instagram hesabımdan da takip edin. Tayfalar 02 yazın. Hemen çıkar. Brawl Stars'ın profil fotoğrafı var, resmi var arkadaşlar. Burası, bu kanalda, YouTube'daki kanalda tayfalar 1 0 1 yani öyle. O zaman kutu veriyorsa açalım bir. Kutu veriyor mu? Bakalım bir. Hadi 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 ver kutu. Kutu vereceksen ver. Vermeyeceksen verme. Vermeyecek galiba herhalde ama. Evet arkadaşlar açılmıyor bu zaten. O zaman görüş... Ha, dur bakayım açıldı. Ne veriyor? Ne veriyor? Bir bunu kullanak. Yok kart. Bunu kullanacağım. Kullanalım şimdi. Mini Pekka'yı kullandık. Jesus. Joker kart. Tamam, o zaman umarım beğenmişsiniz videoda. O zaman görüşürüz ve bay bay.